Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle kuzenimle video çekelim. Kuzenimle burada kuzenim.
Selam arkadaşlar.
Nasılsın? Bugün sizlerle kuzenimle Brookhaven'daki bug'ları göstereceğiz.
Nasılsınız? Selam arkadaşlar.
İşte bu benim kuzenim arkadaşlar. Gel. Gel. Mamoş gel.
Geldim.
Buradan dur. Bir dakika bir şey yapacağım. Durun arkadaşlar. Konuşmak.
Hırsızlık yapalım mı Çınar?
Hayır, ilk önce şey yapacağız. Aa dur neyse hadi gel.
Geldim.
Gel bak. Bu suyun içine giriyoruz tamam mı arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar. <laughs>
Geliyoruz gel. Geliyor musun? Ha, gel.
Geldim.
Geldin mi? Bana doğru gel gel.
Tam geliyorum.
Buranın içinde hep. Bir dakika gel.
Dur geliyorum.
Gel.
Geldim. Nerede?
Heh, neredesin? Dur. Ha tamam gel.
Buradayım burada.
Arkadaşlar burada şey var.
Ben öndeyim ha.
İsmi neydi onun? Dur bir dakika.
Neredesin? Gel.
Dur bir dakika dur gel gel.
Geldim.
Burada banka var arkadaşlar bakın. Banka burada.
Ben gelemedim.
Arkadaşlar bir saniye. Neredesin Mamoş? Neredesin?
Bilmiyorum. Ben dümdüz gitti. Aha.
Hah, geldin Mamoş gel. Tamam.
Ah.
Bak şimdi bankayı soyacağız. Çünkü çıkmamızın tek şeyi o. Dur ya da bekle, aklıma fikir var. Aa, bombayı sildim dur.
Dur ben alayım.
Dur dur ben hallederim. Dur. Arkadaşlar Mamoş'un telefonuna reklam girebilir, onun için özür dilerim. Şimdi
Arkadaşlar benim kendime ait telefon var ama virüslü, onu da sileceğiz.
gel gel. Dur. Dur Mamoş.
İnşallah bir gün.
Sakin ol dur. Dur. İsteğimi kabul et. Kabul et.
Ettim.
Tamam kurtulduk. İkinci bug'ımız da şu arkadaşlar.
Hı.
Bakın. Dürbünü elimize alıyoruz. Durun. Inventory'e gireyim. Arkadaşlar reklam girdim ama şu an.
Arkadaşlar ben onu hemen sigmaladım geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an durun. Bir dakika. Ha tamam. Dürbünü açıyoruz. Dur Mamoş. Dürbünü açıyoruz.
Ya arkadaşlar ben resetlesem olur mu?
Tamam resetle gelirsin.
Ekranım bozuldu.
No 11'e gel.
Tamam.
Ev kameralarına girin arkadaşlar. Böyle yapınca etrafa bakabiliyorsunuz. Mesela şurada bir tane kız var. İleride var. Şöyle yapabilirsiniz. Böyle. Aa bak ben oradayım. Böyle yapabilirsiniz.
Ay, no 31'e geliyorum arkadaşlar.
No 31 ne? No 11.
Ne oldu?
Ha orada az önceki yerde. Gir gel. Arkanda. Ha. Gel Mamoş dur.
Geldim.
Dur. İsteği kabul et.
Hani ha ettim.
Gel. Şimdi ikinci bug'ımız da şu herhalde. Gizemlerini de gösterelim. Brookhaven gizemlerini. Arkadaşlar bu bomba gibi bir gizem. Aklımda inşallah. Bakın arkadaşlar. İlk başta hastayım bu arada.
İlk başta bakın. Starbucks'a gelmiyor. Ha tamam. Burada bir yeri aktif ediyoruz. Dur. Dur aklıma gelsin. Dur. Ha tamam gel Mamoş, gel gel.
Geldim.
Gel. Çok gizemli bir şey. Gel dur. Bu oyunu kabul et.
Şu an ben YouTube'da mıyım?
Kabul et, kabul et.
Ben şu an YouTube'da mıyım?
Olacaksın. Bak yalanım yok. Arkadaşlar biz şimdi hastaneye gidip geliyoruz. Durun. Dur. Arkadaşlar buraya geldik. Bakın geldik.
Başlattın mı videoyu?
Evet başlattım. Şu emergency tabelasına geldik. Zıpladık. Gel. Gel Mamoş.
Geldim.
Geliyorsun. Ha tamam. Burada kırık cam var ya. Artık gel Mamoş. Gel.
Geldim.
Tamam. Şimdi dur.
Bekle gözümü kaşıyım mı?
Ha tamam. Burada dur bir dakika. Bir tane kağıt var.
Çok eski burası, yıkılmış şey gibi.
Dur. Burada bir dakika.
Arkadaşlar deprem.
Ha gel gel.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Ha şurada.
Neredesin? Arkadaşlar depremde bazı ağır hasarlı binaların içi böyle oluyor ya.
Bu Brookhaven'da deprem olabiliyor ha.
He işte bir şey diyeceğim.
Bak dur. Bir konumuz o değil. Tamam tamam.
Arkadaşlarla ben konuşuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar deprem olunca bazı binaların içi böyle oluyor ya. İşte şey ne diyecektim. İçi böyle oluyor, aynı Roblox'ta da deprem olmuş.
Tamam. Arkadaşlar şurada bir tane, neyse arkadaşlar ona reklam girdi.
Geldim arkadaşlar.
Şurada bir tane kağıt var ya arkadaşlar. Kağıda basıyoruz. Bastık, ateş yandı. Mamoş niye ona bastın? Bu çocuk beni delirtiyor. Ya basma basma.
Kabul ettim.
Tamam hadi gel. Şimdi gidiyoruz şeye. Kütüphane, evet kütüphaneye. Çıkamıyoruz.
Şu şeyde
Arkadaşlar geldik. Evet kütüphaneye geldik şuraya, evet. Tamam. Burada senin işin yok bana. Şurada beni bırakıyorum. Hiç hareket etme. Dur.
tam gelen ben.
Dur. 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 Hayır gelme. Dur bir şey aldım mı? Ha kitabı aldım. Gel Mamoş gel.
Tamam.
Gel.
Koydun aslında Orhan.
Gel. Kitap elimde görüyorsun değil mi? Arkadaşlar bu kitabı şuraya şöyle dur. Hayır buraya değil. Gel. Mamoş buraya gel buraya. Bakın arkadaşlar. Bunu bir şey olur diye demiyorum. Ne olursa olsun bir şey olmayacak. Gel Mamoş. Gel gel. Buraya gel. Bak bunu buraya koyuyoruz. Koyamıyorum dur. Koysana. Neyse boş. Arkadaşlar ses nereden geldi bilmiyorum. Arkadaşlar ateş yanıyor.
Benim telefon titredi.
Neyse arkadaşlar Momoş telefonda kötü kötü ses.
Bismillahirrahmanirrahim.
He, mezarda bir şey yapıyordur. Mezarda mezar var ya.
Ha? Lan bekle beni.
Mezarda şey yapıyorlar. Mezarın arkasında şey yapıyorlar, ismi neydi onun? Bir şey yapıyorlar işte, gel.
Mezara gidip bakak mı?
Ha, sen bilirsin, hadi gel gidelim. Korkacaksın, korkmazsan gel. Yanımıza yine de silah alalım arkadaşlar.
Esselam.
Dur.
<laughs>
Al gidiyoruz.
Al.
Dı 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 rı rı.
Pes. Dere.
Bekle. Dur. Dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mamo. Buraya sen girme, tamam mı? Bura.
Nasıl sikeceğim? Korkumuz mu var? Bir yerde canavar var. Biliyorum şu şeyde YouTube'da gördüm.
Dur dur dur.
Bak girdim.
Dur.
Ay selames.
Dur bak, burada değil. İşte bu canavar beni yalnız bırakma.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ne dur ben de gireyim.
Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hoşça kalın.
Abone ol.